Haber altmış bir T V ekranlarından Şifa Olsun programından herkese mutlu günler sevgili izleyenler. İmperial Hastanesi'nde yine her zaman olduğu gibi sizlerle birlikteyiz. Farklı hekimlerimizle farklı hastalıkları, tedavilerini, teşhislerini, hangi tedavi yöntemlerinden geçirildiğini hep birlikte konuşmaya, bu programları sizlere buluşturmayı sürdürüyoruz. İmperial Hastanesi'ne yeni ailemize yeni katılan hekimlerimizden uzman doktor Dilek Cahide Haznedar Kırcı hanımefendi ile birlikte olacağız. Hocamızla birlikte olacağız. E, kardiyoloji uzmanı kendisi ve e, günümüzün en sıklıkla duyduğumuz ölümlerinin e, en sıklıkla karşımıza çıktığı e, kalp krizi, koroner e, hastalıkları ve daha fazlasını bu programın içerisinde bulabileceksiniz. Evet hocam, çağımızın en önemli iki vebasından biri hiç şüphe yok ki. Biri kanser illeti, öbürü de kalp krizi. Tabii e, kalp krizine bağlı olarak da koroner arter hastalığı olarak da aslında e, tabir etmek, teknik terimini kullanmak lazım. Koroner arter hastalığı nedir?
Koroner arter hastalığı dünyada ve e, ülkemizde önde gelen ölüm sebeplerinden biridir. Koroner arter hastalığı sonucunda da hastalarda kalp krizi meydana gelebilmektedir. Kalp krizi nedir diye soracak olursak da e, miyokard enfarktüsü olarak da bilinen kalp krizi, kalbi besleyen, ona oksijen sağlayan damarlardaki tıkanıklık sonucu kalbin oksijensiz kalma durumudur. Bu e, oksijensiz kalma durumu saniyeler ne kadar ilerlerse, dakikalar, saniyeler burada bizim için çok önemlidir. İlerledikçe kalpte oluşan hasar da o kadar artacaktır.
Kalp krizi nedir dedik, başlangıcını böyle yaptık. Kalp krizini tetikleyen riskler nedir hocam? Birçok etken sayacaksınız haliyle beraber ama merkezini oluşturan, kalbi e, tetikleyen en önemli etkeni nedir?
Evet. Ee, burada e, koroner arter, yani kalp krizini tetikleyen e, zeminde bir koroner arter hastalığı olmasıdır. Koroner arter hastalığı da e, iki temel üstüne oturur. Değiştirilebilir faktörler ve değiştirilemeyen faktörler olarak. Değiştirilemeyen faktörler insanların doğdukları zaman ailesel olarak genetik faktörler dediğimiz şeylerle dünyaya gelirler. Biri bunlardır. E, diğeri yaştır. Ee, insanlar yaş aldıkça risk artar. Diğeri de erkek olmaktır. Kadınlarda menopoz dönemine kadar östrojen koruduğu için bayan hastalarımızı erkeklere göre daha avantajlıdır. Ama menopoz sonrası bu oran birbirine yaklaşmaktadır. Ee, değiştirilebilen faktörler ise bunlar has, e, kişilerin kendilerinde e, sağlıklı yaşama adım atmasıyla beraber değiştirebileceği faktörlerdir. E, tuzlu e, beslenmeden uzak durmak, e, düşük kan basıncıyla yani hipertansiyondan e, uzak kalması, e, fazla kilolu olmaması, yani obeziteden uzak durması. Aslında en başta söylememiz gereken şey sigaradan, hastaların sigara kullanmaması. Bunlar değiştirilebilir faktörlerdir ve e, hastaları koroner arter hastalığına karşı e, olmadıkları zaman koruyan etmenlerdir.
Tabii bunları kullanmayanlar da olmayacak diye de kesin bir e, tanı yok.
Yok, tabii ki, tabii ki.
E, kişi kalp krizi geçirdiğini nereden anlayabilir? İlk bulguları neler oluyor? Yani fiziksel anlamda e, kişi kalp krizi geçirdiğini ilk olarak nereden e, teşhis edebiliyor?
Ee, en önemli semptomumuz dediğimiz, en önemli belirtisi göğüs ağrısıdır. Göğsün tam orta kısmında olan ağırlık şeklinde, hastalar daha çok öyle anlatırlar. Baskı, ağırlık, sıkıştırılmışlık hissi şeklinde tarif ederler. Diğer bir önemli bulgu da nefes darlığıdır. Göğüs ağrısına eşlik eden nefes darlığı, boğulma hissi, nefes alamama, nefese doyamama şeklinde anlatırlar. Ee, Bu göğüs ağrısı gövdenin üst kısmında olan her iki kola, sırta, omuza, bazen çeneye yayılabilen e, yanma şeklinde e, hastalar tarif etmektedir göğüs ağrısını.
Hocam kalp damar hastalıkları riskini azaltma önerileri nedir? Az önce birkaç maddesini saydınız. Tuz, kilo ve buna paralel olarak buna neleri daha ekleyebiliriz?
E, bu, bu konuda beslenme özellikle çok önemli. Günümüzde e, beslenme alışkanlıkları özellikle gençlerde çok fazla değişti. E, özellikle doymuş yağlardan uzak durmak, tuzu en az seviyeye indirmek, şekerli gıdalardan kaçınmak, kızartma türünden e, uzak durmak, kızartma türüyle yapılan yani kızartmayla yapılan gıdalardan uzak durmak. E, hastalarımız özellikle bana et yemeyecek miyiz hocam diye soruyorlar açıkçası. E, et yiyebilirsiniz diyorum her zaman hastalarımıza ama gıdaların pişirilme tekniği çok önemlidir bu konuda. E, kızartma olmaması şartıyla haşlama, buğulama, fırında olacak şekilde yağsız, az yağlı et tüketebilirler. Sigara ve alkolden uzak durmak, e, mümkünse spor yapmak, haftada en az iki üç gün hafif tempolu yürüyüş şeklinde spor yapmak kalp krizi riskini, kalp damar hastalığı riskini hastaların azaltacaktır.
Evet. Hocam kalp krizi anında acil müdahale. Tabii bunlarla ilgili birçok eğitimler var ama yani hiçbir şey bilmeyen için yanında kalp krizi geçiren bir kişiye ilk müdahale ne olmalıdır?
E, hastayı düz bir yere, zemine uzatıp e, dinlenmesi sağlanmalı. Yakasını açmalı. E, odanın e, camını açıp ona oksijen gelmesini sağlamalı ve en kısa sürede yüz on iki ekiplerine, sağlık ekiplerine haber vermeli. Hastaya ağır, hastalar ya bununla tek başınayken de karşılaşabilirler. Evde yalnız olabilirler.
Evde bir aspirin varsa aspirin çiğnenebilir bir yudum suyla beraber. Onun haricinde bir şey yiyip içmemeli. Hasta soğuk suya ya da sıcak suya, duşa ağrım geçer diye kesinlikle girmemeli. Ee, sakin bir yerde oturup yine yüz on iki ekiplerine haber vermeli.
Hocam genelde e, onu da soracağım ama kalp krizi nasıl teşhis ve tedavi edilir? Genelde halk dilinde hep şunu duyarız. İşte e, yüz on iki gelene kadar dil altı verin. Yani bir ilaçtır bu ama insanların aklına, bilinçaltına hep dil altı olarak e, kalmıştır. E, ve bu noktada teşhis ve tedavide bypass'ı da çok sıklıkla duyarız, anjiyoyu da çok sıklıkla duyarız, stenti çok sıklıkla duyuyoruz. E, teşhis ve tedavisi ne bu noktada?
Şimdi ilk önce şu dilaltı konusunu aydınlatalım. Hastanın e, ne olduğunu bilmeden başkasının ilacını kesinlikle hastalara vermemeliyiz. Kalp krizi gibi bir durumdan e, şüpheleniyorsak, hastanın daha önce bir kalp hastalığı varsa ve kendisi de aspirin kullanıyorsa, hastanın bilinci açıksa, aspirin çiğneyebilecek, yutabilecek pozisyondaysa sadece aspirin almasını söylüyoruz. Zaten biz kendi hastalarımıza da bunu anlatıyoruz, takipli hastamızsa eğer. Ama değilse dediğim gibi sadece aspirin çiğnetilebilir ama başkasının herhangi bir ilacı kesinlikle verilmemelidir. Bu dil altı dahil. Çünkü bazı kalp krizi hastalarımız düşük tansiyonla gelebiliyor. Sizin verdiğiniz o dil altı hastanın tansiyonunu daha çok düşürecek ve tabloyu daha kötüleştirecektir. Ee, biz hastanın kalp krizi geçirdiğini ilk önce hastanın her zaman tıp fakültelerinde de bize öğretilen hastayı dinlemektir, anamnez almaktır. E, hastayı dinleyip sorgulayıp şikayetlerini anladıktan sonra e, ve göğüs ağrısı, nefes darlığıyla gelmiş bir hastaya her zaman acilde ilk yapılacak iş E K G çekilmesidir. E K G kalp grafisidir. Bazı kalp krizlerini E K G'de direkt görebiliyorken biz bazı e, kalp krizlerini göremiyoruz maalesef. Direkt E K G'de gördüğümüz kalp krizlerini direkt anjiyoya alırız. E, tıkalı damarı, kalp krizinden sorumlu olan damarı açmak için. Ama bazı hastalarında E K G'de kalp krizi bulgu vermeyebiliyor. Biz bu hastalara da kan tahliliyle takip ediyoruz. E, diğer e, bir yardımcı tanı metodumuzsa ekokardiyografiktir. Bu halk arasında kalp ultrasonu şeklinde de bilinir. E, dediğim gibi bu şikayetlerle gelen bir hastalara biz e, E K G, kan tahlili ve eko ile bir değerlendirme yapıldıktan sonra kalp krizi geçirip geçirmediği hakkında bilgi verip eğer hasta bir kalp krizi geçiriyorsa da yoğun bakıma yatırılıp e, tedavisine başlıyoruz.
Hocam şunu da soracağım. O, bu da halk dilinde çokça e, duyulan bir cümledir. E, eskiden günümüze kadar gizli kalp. Hiçbir şekilde az önce de ifade ettiğiniz gibi ne E K G'de ne farklı bir bulguyla e, karşısına çıkmamış ama gizli kalpten teşhis ve ölüm sebebinin de e, bu şekilde konulduğu birçok e, insana rastladık. Gizli kalp nedir hocam?
E, ya aslında gizli kalp halk arasında e, birkaç tane, hani sadece gizli kalp olarak e, adlandırılsa da bizim için birkaç tane hastalığı gizli kalp olarak tarifleyebiliriz. Buna kalp krizi de diyebiliriz.
Hocam?
Ailevi olarak aktarılan bazı kalp hastalıkları vardır. Kalp kasında kalınlaşmayla seyreden. E, ailede böyle bir öykü varsa, ailede aniden kalpten ölen kişiler varsa, e, genç yaşlarda, otuz beş kırklı yaşlar gibi, bunların e, bir kardiyoloji hekimine başvurmaları, bir şikayetleri olmasa dahi e, değerlendirmelerinde fayda var. E, kalp, ani kalp krizleri de şöyle oluyor. Yani genç hastalarımızda e, dediğim gibi işte sigara, alkol, kötü beslenme gibi faktörler hastada ani plak yırtılmalarını, yani kalp damarlarındaki o yağlanmaların ani yırtılmasıyla kalp damarını tamamen yüzde yüz tıkayıp hastayı bir kalp krizine neden oluyor. Bu da işte daha önceden bir kalp hastalığı olmasa da hastanın ani bir kalp krizi geçirmesine veya e, istemesek de bazı hastaları kaybetmemize neden olabiliyor.
Evet. Hocam kaç çeşit tedavi yöntemi var? Az önce ifade etmiştim. Stendi var, bypasslı var, daha farklı teknikleri de var. Yani e, önceden evet e, teknoloji bu kadar gelişmemişti ve belli tip e, ameliyat teknikleri kullanılıyordu. İşte bacaktaki e, kalbe uyumlu damarların oradan nakil yöntemiyle beraber kalpteki tıkalı damarların değiştirilmesi suretiyle yapılan bir ameliyat yöntemiydi. Ama günümüz teknolojisinde iş çok farklı e, raddelere gitti.
Evet.
Modern tıptaki e, tedavi yöntemleri kaç çeşit olarak ayırabiliriz?
E, hastanın hangi tedaviyi alacağını belirlemekte en anahtar rolümüz anjiyografi. Yani hastanın, ilk önce anjiyografi nedir biraz ondan bahsedeyim. Hastalarımızın çoğu bilse de e, kısaca değinmekte fayda var. Anjiyografi kasık bölgesinden, bizim femoral arter dediğimiz arterden ya da koldan, radyal arterden işleme başlayıp kalbe gelip kalp damarlarını çek, e, görüntüleme, oradaki resmi e, gösterme işidir anjiyografi. Anjiyografi sadece bir resim çekme, e, görme olayıdır. Ha biz bu resim sonrasında hastaya şu bilgiyi veriyoruz. E, damarlarınız yüzde yüz tıkalı, yüzde seksen tıkalı ya da yüzde yirmi otuz tıkalı gibi bilgiler veriyoruz. E, zaten kalp kriziyle gelmiş bir hastaysa bu damardaki tıkanıklık oranı tabii daha yüksek oluyor.
Eğer hastanın tek bir damarında ya da e, stent takılabilir bir yerdeyse hastalarda e, stent takıyoruz. Stentle e, oradaki tıkanıklığı, daralmayı açıyoruz. Bunlara ilaçlı balon, ilaçlı stent uygulayabiliyoruz. Ama bazı hastalarımızın e, yaşı, ek hastalıkları ya da damar yapısı nedeniyle e, stente her zaman uygun olmayabiliyorlar. Bunlarda da e, bypass kararı verebiliyoruz. Bazı hastalarımızda da e, stent de bypass da gereksiz, gerekli olmayıp sadece ilaç tedavisi de tercih edebiliyoruz. Dediğim gibi bu üç seçenek de ancak anjiyo yapılarak belirlenebilecek şeylerdir. Kişiden kişiye, hastadan hastaya, ek faktörlerine göre değişir bunlar.
Evet. Hocam e, hasta acile geldi. Bir takım şikayetleri var. Halsizlik şikayeti var. E, bazen göğüs ağrısı şikayeti, bazen şiddetli kol ağrısı şikayetiyle beraber geliyor. Verilen kan tetkikleri neticesinde troponin değerinin yükselmesi aslında kalp krizinin e, tetiklendiğinde işaret olarak hep konuşulur. Doğru mudur?
Doğrudur. E, bu miyokardiyak enzim dediğimiz, miyokardiyal göstergeler dediğimiz değerlerden biri troponindir. Troponin de artık e, kalp krizinin ilk saatlerinden itibaren hızla yükselir ve kanda belli bir değere ölçülür.
Alt sınırı nedir hocam?
Her e, kitin, her laboratuvarın değeri farklıdır. E, ama bizdeki üst sınır on dört. E, on dördün üstü bizim için anlamlıdır. E, bu troponin değerlerindeki artışa göre bazen ilk saatlerde normal olsa da dediğim gibi hastaları takip edebiliyoruz. üçüncü saatte, altıncı saatte kontrol kanlarını görebiliyoruz. Bunlardaki artışa göre de hastanın e, tedavisine karar veriyoruz.
Az önce anjiyodan bahsettiniz hocam. Onu da e, sormak isterim. Tabii ki anjiyo e, kararı verilen bir hasta için sadece anjiyo yani kasık veya kol bölgesinden girmek yetmiyor. E, o hastanın böbrek fonksiyonlarının da e, tam anlamıyla e, çalışıyor olması lazım ki en azından e, hastaya verilen o ilacın e, maddenin bir an önce böbrek vasıtasıyla beraber dışarı atılabilmesi için doğru şekilde mi anlattım bilmiyorum ama.
Şimdi e, aslında bu e, hastadan hastaya değişen bir şey. E, hasta böbrek hastası olabilir ama e, eğer bize bir kalp kriziyle gelmişse ve e, o E K G'de baktığımız e, da gördüğümüz çeşitte bir kalp krizi ise biz bunlara S T L V M I diyoruz. Bunlardan biri ise hastanın böbrek değerlerinin o an için bizim için çok e, ehemmiyeti yok. Çünkü orada bir aciliyet var. E, hemen açmamız gereken, beslenmeyi sağlamamız gereken e, bir kalp dokusu var. O damarın açılması gerekiyor.
Böbrekler açısından hastanın kan değeri yüksekse, yani böbrek değerleri, kreatin değerleri yüksekse bu hasta için evet bir risk oluşturur. E, diyaliz aşamasına da gelebilir. Ama e, buradaki önceliğimiz kalp krizi geçiren hastada her zaman kalptir. Ama bazı hastalarımız kalp krizi geçirmiyor. Bizim e, poliklinik hastalarımız oluyor. Anjiyo öneriyoruz. E, kararlı, e, yani stabil angina pectoris dediğimiz kararlı koroner arter hastalığı olarak bilinen e, şekilde geliyorsa, hastaya eğer bir anjiyo öneriyorsak ve böbrek değerleri de bozuksa, bu sefer nefrolojinin yani böbrek doktorlarının önerisini alarak anjiyoya karar veriyoruz. Yani orada bir kar zarar oranı güdülüyor. Hani böbrekleri e, riske atmak ne kadar mantıklı, hasta için hangisi daha yararlı, e, böyle bir karar veriliyor. Bu dediğim gibi kişiden kişiye değişen, durumdan duruma değişen bir e, karar oluyor.
Hocam kilo diyoruz aslında. E, zayıf insanlarda da yani sağlıklı bünyede de e, karşımıza çıkan bir e, hastalık çeşidi e, koroner arter hastalığı veya diğer bir adıyla kalp krizi. Anjiyo dediniz az önce. E, sağlıklı bireylerin e, anjiyo yapmasına bir gereksinimi var mı yoksa E K G'de tespit edilebiliyor mu bu hastalık?
Koroner arter hastalığının tespit edilmesinde e, işte ya bizim yaptığımız gibi koldan ya da e, bacaktan yapılan anjiyo ya da halk arasında kansız anjiyo denilen e, ilaçlı tomografi ile de koroner arter hastalığını tespit ediyoruz. Ama hastaların bu kararı e, hekim yapması gerekir. Yani bir kardiyolog tarafından değerlendirilip hastanın şikayetleri, e, bazal E K G'si, ekosu, efor testi, bunlar yeterli gelmezse, hastanın şikayetleri varsa bu aşamada anjiyografi, yani koroner anjiyografi ya da tomografi ile B T anjiyografi değerlendirilir hasta.
Tamam. Hocam dışarıdan herhangi bir kişi keyfe keder ben anjiyo yaptırmak istiyorum dediğinizde buna cevap ne olur?
E, hastalar e, ilk önce bir kardiyolog tarafından değerlendirilmesi gerekir. Hastanın E K G'sinin, ekosunun, efor testinin, şikayetlerinin dinlenip buna göre karar verilmesi gerekir. Hastalardan bu tetkiklerimizin değerlendirilmesi sonucu ya invaziv olarak koroner anjiyografi ya da kansız anjiyo dediğimiz tomografili olan anjiyoyu tercih edebiliyoruz.
Hocam halk dilinde de son dönemde çok fazla duyduk aslında. Özellikle Covid on dokuz salgının başlamasıyla, baş göstermesiyle beraber kalp krizi e, sayısının e, arttığıyla ilgili bir takım e, konuşulan e, sokaklarda böyle bir inanış var. Covid on dokuz sonrası kalp krizi vakalarında e, bir artış söz konusu oldu mu? Daha doğrusu şöyle soralım. Covid Kalp krizini ne kadar tetikledi?
Covid on dokuz e, enfeksiyonu sonrasında gelişen, vücutta oluşan kansızlık, düşük oksijen seviyesi, kalp hızındaki artış gibi vücutta oluşan e, komplikasyonlar sonucunda kalp kasında hasar, kalp kasının etrafında sıvı toplanması gibi vakalarla karşılaştık.
Hocam son olarak programın sonuna geldik. Eklemek istediğiniz, konularda şurayı da söylemem lazım dediğiniz bir yer.
Covid on dokuz enfeksiyonu sonrasında veya bu Covid geçirmese de hastalarda göğüs ağrısı, nefes darlığı, çarpıntı gibi şikayetleri varsa muhakkak kardiyoloji hekimine başvurmalarını önermekteyiz.
Evet sevgili izleyenler, uzman doktor Dilek Cahide Haznedar Kırcı ile birlikteydik bugün. Kardiyoloji uzmanımız İmperial Hastanesi'nde bir başka programda başka bir konuyla tekrar görüşmek dileğiyle. Mutlu günler.